Adana'da parkta yaşanan silahlı çatışmada 3 kişi hayatını kaybetti. Ortalığın kan gölüne döndüğü olayda çatışmanın nedeninin sosyal medya olduğu öğrenildi. Sarıçam ilçesine bağlı Çınarlı Mahallesi'nde bulunan bir parkta meydana gelen olayda aralarında husumet bulunan iki grup arasında çatışma çıktı. Silahların peş peşe patladığı olayda 24 yaşındaki Serdar ve 19 yaşındaki Umut Akipa kardeşler olay yerinde, ağır yaralanan 29 yaşındaki Ferhat Aysa kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Korkunç çatışmanın nedeni ise 3 ay sonra ortaya çıktı. Polisin yaptığı teknik ve fiziki takip sonucu çatışmaya karışan şüphelilerin OA, YA ve KÖ olduğu tespit edildi. Şüphelilerin Adana ve Mersin'de olduğunu öğrenen polis operasyon yaptı. Özel harekat timlerinin de katıldığı operasyonda şüphelilerden ikisi Adana'da, biri ise Mersin'de yakalandı. Cinayet şüphelilerinin yanında dolandırıcılık suçundan aranan CA da gözaltına alındı. Adana polisi tarafından ifadesi alınan 3 şüpheli cinayetten, CA ise dolandırıcılıktan sevk edildiği adliyede tutuklanarak cezaevine gönderildi. Şüphelilerin daha önceden birbirlerini tanıdığı, sosyal medyadan tartışmaları nedeniyle aralarında husumet oluştuğu öğrenildi. Cinayetten önce ise sosyal medya üzerinden birbirlerine küfreden iki gruptaki arkadaşların parkta karşı karşıya gelince olayı gerçekleştirdikleri ortaya çıktı. Sosyal medyadan küfürleşme tartışmasıyla başlayan ve çatışmaya dönen olayda ölenlerden ikisinin bir taraftan, diğerinin de öteki taraftan olduğu belirtildi.